O yeni görüntülerin detaylarını bir verelim. Evet. Bakın bu yeni görüntüler.
Aynı otel mi?
Evet, yine aynı otelde değil mi? Sema aynı otelde. Evet, aynı otelde. Yine kapatma görüntüsü var.
Mart ayıymış.
Bu da Mart ayında görünüyor.
Aynı toplantı değil mi?
Hayır. Bu Mart ayı değil bu.
Peki nasıl kapatıyorlar ben anlamadım ya.
Hayır hayır.
Yani şimdi madem bütün kameraları kapattılar.
Bu senenin Mart ayı değil bu. Evet.
Biz Ekrem İmamoğlu'nun otele giriş görüntüsünü yine güvenlik kamerasından izledik.
Evet.
Nasıl kapatıyorlar yani?
Hepsini kapatamamışlar.
Hepsini
Bunu değil.
Ya bir
kapayamazlar dedi Yemiş
Yukarıda.
otelde işte yine burada da var.
abiler. İşte burada girdiği bak
Bunu kapamıyorlar.
Burada da var, Ekrem Bey geliyor işte.
girdiği görüntü.
Yine geliyor.
Bak şu anda otele girerkenki görüntüsü Fatih Atik.
Yine geliyor. Evet evet. Yani bunu niye yaptıklarını anlamıyorum ben yani.
Kamera kaydı da net ama yani.
Kameraları iyiymiş otelin yani.
İyiymiş ha.
En teknolojisi yüksek kameraları kullanmışlar herhalde.
İşte burada kamera kapatılmaya çalışıyor ve kapatılıyor. Bak şu anda görüyorsunuz. Üzerine bantla kapattılar.
Hayır, bunu niçin yapıyorlar? Buradaki maksat nedir yani? Şimdi otelde 100 tane belki de daha fazla kamera var.
Bir tane daha kapandı. İkincisi de kapattılar. Bu da peçeteyle. Peçeteyi kamera bantlıyorlar yani resmen.
Yani bence şunu sorgulamalıyız. Geçen programda da söylemiştim. Ekrem İmamoğlu buraya bakın kalabalık bir ekiple geliyor.
Evet.
Evet.
Şey işte Fatih Keleş, Ertan Yıldız onlar işte.
Yanında yardımcıları ve görevlileri de var.
O ekip Fatih.
Yani benim aklıma şu geliyor gazeteci olarak.
Koruması.
Evet.
Benim aklıma şu geliyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nun orada kendi ekibiyle yaptığı toplantıda bir gariplik yok bence. Güvenlik kamerasının kapatılması dışında. Acaba otelde başka birileri var mı? Otelde Ekrem İmamoğlu'nu bekleyen, işte bu pek çok iddianın gündeme getirilmesi üzerine, yani müteahhitlerle mi görüşüyor?
3 müteahhitten bahsediyorlar. O konuda bilgi var mı?
Yoksa başka iş adamlarıyla mı görüşüyor? Asıl bence savcılığın bakacağı taraf orası diye ben düşünüyorum.
Belki bakmıştır.
Ya bir de belediye